Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün FIFA Mobile'e yepyeni bir etkinlik geldi. Gördüğünüz gibi ki yani Division Rivals'a gelen etkinliği de potumu falan hepsini konuşacağız. İşte size ilk videoda verdiğim bir taktiği falan anlatacağım. Neye yaradığını. Şimdi şu donduran futbola bir girelim. Bakalım. Hiç bakmadım daha neymiş bakalım. Geçen sene de vardı böyle bir şey ya. Bu altın hediyelerle falan biz oyuncu mu alıyorduk? Paket mi açıyorduk? Ödül alımı 3 tane dörtlük alabiliyoruz. Bu ne? 2 altın hediye. Kolay ödül bilgileri için dokun. Ha. Ha şu anladım. Tamam. Burası böyle arkadaşlar. Donmuş hediyelere geçelim. Ne yapıyor şimdi burada? Ha. 20 tane sarı şey. Ha var zaten bizde galiba. 5 tane açıyor muyuz mesela? Hani 5000 geldi. Bir de 5 tane bonus hediye geldi. Bu ne? 84 ve üstü donduran oyuncu. Buradan bana işime yarayacak bak Trossard yarar. Jack hangi lig bu? Scottish League. Bu ne? Şu abi bir dakika yanlış şeye bastık. Potumu en son şey yapacağız arkadaşlar, gireceğiz. Bu da en son ne bu? Rastgele hediye. Ha, bir tane şey alabiliyoruz. Yani buradan herhalde en iyi gelebilecek şey bu ve bu kardan adam puanı. Bu ne? Oo, seçkin hediyeler iyiymiş. Olası usta hediyeler. Bu ciddi mi? Bir şey diyeceğim. Bu gerçekten böyle bir şey olabilir mi yani? Hani rastgele bir renk çıktı diyelim. Bu çok uçurtma bir şey yani. İkon puanı falan da veriyor. Bu arkadaşlar, bu etkinlik benim gözümde şu an çok önemli bir etkinlik. Bu cidden yapın bu etkinliği yani. Şeyli oynayın. Dikkatli oynayın. Oo. Sol kanat Ronaldo. Wan-Bissaka. Falcao gelmiş. Milner ha. Milner olsa bende çok işime yarardı orta sahaya.
Evet, bu da güzel. Burada ne var? Kar, oha bu ne? Bu da oyunculara mı gidiyor? Bura paraya gidiyor. Burada paraya gidiyor. Bura oyuncuya gidiyor. Şunu alalım mesela. 1250 donmuş puan. Tamam. Buradan nereye gideceğime ben hatta videoda karar vereyim şöyle. 86'lık Kearney. Burada kim var? 88 David. Ben burada paraya giderim. Ha, burada oynamalı. 50, oo, bir şey diyeceğim. 50, 100, 150 oldu. 300 oldu. 500 oldu. 1000 oldu. 1500 oldu. Peki bu kar tanesini nasıl kasabiliyoruz? Baston şeker yolundan mı? Bakalım. Ha yok, bu değil. Bakayım. Yok. Donmuş ellerden. Yok. Bakayım. Yok. Kar tanesi puanı nereden kasılıyor? Şu puan teklifi. 1250 cevher alabiliyoruz. Başka nasıl yapılıyor bu iş? Buralardan falan mı çıkıyor? Kar tanesi. Bakalım. Yok, bulan baston çıkıyor. Vallahi <laughs> benim beynim yandı ya. Bu nasıl bir etkinlik ya? Buralar daha şeydir tabii ki. Böyle 500, 1000, 1500 ha. Donmuş puanlar kar tanesi oyunlarını oynamak için ve ödülleri kazanmak için. Yani bu kar tanesi olayı biraz anlaşılır olmamış bence. Burada şurası bak güzel. Yani şuradan bence Hamdallah nasıl mesela? Yani Arap Ligi tabii ki. Kimseyle kimyalayamazsınız da. 95 hız, 98 şut. Hareketli forvet. Bu Trossard çok iyi ya. Bakalım, bitiriciliği biraz düşük kalmış bu karta göre. Gayet iyi. Serbest vuruşu kötü bir tek. Yoksa çok iyi bir kart bu. Yani bu 84'lere gelmiyorum zaten. Burada ne var? 50. Aa, ikon puanı. Evet, bizim seçkin şeyi önemli oldu şimdi. Şu açalım arkadaşlar 4 tane. 5000. Ha, bunların hepsinde 5000 geliyor değil mi? Tamam. Ya olası ödül falan yok o zaman. Jeton teklifi alırım herhalde. Onu bilmiyorum.
50 bine seçkin. Ha, seçkin mesela bakalım ihtimallerimiz ne? Ama 50 tane de 50 ikon puanı alabiliyoruz. Yani buradan çok zor bir iş o. Altın hediyelerden ancak gelip bize bir şey olabilir. O da zaten 5 tane açabiliyoruz. Mantıksız. Bu mantıklı mesela. Hani elmasın, ay, aynen elmasınız varsa elmasınızla burada bir şey yapabilirsiniz. Burada da zaten he, şu şey benim, burası bitirdi beni ya. Burası değil pardon. Şurası, burası bitirdi beni abi. Bu çok güzel bir şey. Hatta inanılmaz bir şey yani. Usta şeylerinde hani bunlar tabii galiba şey gelmiyor. Garanti gelmiyor bunlardan biri, değil mi? Hani bunlardan biri inşallah garanti gelmiyordur. Yoksa herkese 90 üstü adam dağıtırlar yani. Saçma bir iş olur. Şu değil mi? Aynen. Neymiş bu? Ha, garanti 84 şeyini veriyor. 20 tane varmış bundan. Bu etkinlik biraz karışık ya. Ha, buradan ihtimalli veriyor şeyleri. Şurada gördüğümüz 90'lıkları. Tamam, o da oldu. Yıldızlı gecede ne yapıyoruz? Buradan bunları alabiliyoruz. Kolay 9 yıldız. Yani toplamda şöyle 9 yıldız yaptığımız zaman o zaman 9 yıldızla 1 ile 3 yani yıldız hediye veriyor bir tane. Peki yıldızımıza bakalım hemen. Yıldızda ne veriyor? Bakalım. Yıldız bu değil mi? Rastgele 1 ile 15 arası hediye veriyor. İyi, tamam. Geçen seneki etkinliğin birebir aynısı. Hiçbir şey değişmemiş yani. İkonlar vuruşumuz yenilenmiş mi? Hala yenilenmemiş. 23 saati var. Arkadaşlar Division Rivals'ta şöyle bir acayiplik oldu. Hatta ben <laughs> şimdi şöyle diyeyim. Babamın telefonunda FIFA, o da FIFA Mobile oynuyor. FIFA Mobile'de 25'te 5 yaptım. Fakat burada 19'a 11 yaptım kendi hesabımda. İnanılmaz böyle acayip adamlar geldi. Yani belki bir 15 tane maçta mutlaka 102 üstü, 103 üstü adam gelmiştir.
Ve inanılmaz zordu yani benim için. Babamın telefonunda şak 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 hemen geçtim. Bir iki tane maçı da pis pisine yenildim yani. Hani 26 çok rahat yapabiliyordum. Bir de şöyle bir şey oldu. Bu da normalde garanti iki tane seçkin veriyor değil mi? Ben de altın verdi. Hatta çıkan altınları da göstereyim şöyle. Şimdi siz inanmazsınız abi. Şöyle göstereyim bakın. Ha şu Batshuayi ile Konate. Adam iyice düştü ya Kante. Ben bir an önce şu Kante'yi elden çıkarayım. Kante 87 dedik. Yani şu 1.5 diyeyim mesela, 1.5'a falan vardır bu artık. Oo, 1.400, 1.300. Ben bu adamı satmasam mı acaba ya? 1.200 ne? 1.100. Çok yazık yani. Hani 80'lik Kante'nin bu kadar ucuz olması bana biraz absürt geldi. O yüzden ben en güzeli şu anda sağ bekimi Trippier yaptım. Aa, 102 gen oldu. Derece transfer edelim. Şu Antony'yi transfer edelim. En güzeli bu iş bence böyle olacak. Çünkü inanılmaz pahalı. Yani yerini alacağın adam inanılmaz pahalı ama satacağım adam bedava resmen. Şu 2 derece daha arttıralım ya. Kim var mesela? Ha, şu Leno'yu arttıralım. 80'lik bir tane kaleci alalım. Şuradan bir şey tamamladık bu arada. 10.000 jeton harcı. Baston şekerleri de biriksin abi. Bunları düzenli olarak ben mutlaka hallederim. Şimdi şuradan Gomis'e bakalım. 80 rating. Pozisyon kaleci. En yüksekte şöyle 80.000 olsun. Yani bir dünya Gomis gitmiş ama ben hani burada scout yapamam şu anda. 100.000 diyelim. Allah Allah. Şu Blake'i de geçen sene çıkardılar adamı. 212.000 değil ya. Geçen sene onun bir 95'lik kartı mı ne çıkmıştı? 120 bine var ya. 120 bin almak da biraz kazık yemek gibi olur ama. Şu alalım.
Bir de 81 üstü. Bakalım dur puanımız yetecek mi? Derece geliştirme puanımız da galiba yoktu diye hatırlıyorum ben. Derece yükseltme. Ha, daha 40 varmış. Hı. Leo'yu da 2 derece yaptık. Bu da Trippier'i aldım arkadaşlar. Trippier bana kalırsa oyundaki en iyi sağ beklerden, çok iyi. Çok pahalı fakat yani inanılmaz pahalı bir adam. Burada koydum adamı ama hala gitmiyor. Bakalım inşallah gider yani. Gitmezse sıkıntı. Bir de 81 üstü bir adam bakalım şöyle. Allah Allah. Şöyle yapalım. 120 bin. Ha. 102 bine şu adamı alalım. Ndiaye. Ne ara yıldız bileti görevini tamamladık ya. Şu 94'lük sona güveniyorum ben de. O gelsin, o rahatlatacak beni. Şöyle 50 bin istiyor. Oha, çok para. Evet arkadaşlar, siz de bu videoda tam 103 gen olduk. Bakalım. Evet, tam 103 gen oldum arkadaşlar. Sizden bu video için tam bir like patlaması bekliyorum. Şu hemen bir şeylerimize de bakalım. Tek oyuncu değil de çift oyunculara, ha, Diogo Jota, bundan uygulayalım mesela. Bir de 104 oluyormuşuz. Of var ya. Hale tamam. Daha da gerek yok. Şu yani arkadaş, anlatmak istediğim şu. Çok rahat oyunda kasılabilirsiniz yani aslında hani çok zor bir şey değil. Bir yıldız biletimize bakalım bir de. Ödülümüzü alalım. Ne ödülümüz varmış? Şey yapalım bir de şu yıldız mağazasından dur 30 jeton alalım. Peki biz burada kaç kaldı Maignan'a? 210. Daha var, olmaz. Ha, bir şey alamıyormuşuz. 200 FIFA point. Bir de şey.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni bir etkinliği tanıttım ve size 103 gen olduk. Bu arada şu anda çektiğim en önemli videoyu size söyleyeyim. Yeni şey gelmiş mi? Gelmiş. 88'lik Harry Kane. Oo. Bakalım bir verilerine. 70-95. Ya yavaş işte, bu adamın tek sıkıntısı bu ya. Sol orta Insigne gelmiş. Matip gelmiş. Matip nasıl 62 80 yani kadroya almam açıkçası. Of, bu ne? Bakalım. Bu bayağı bir şey veriyor. Aa, Hasan mı acaba? Arkadaşlar bu videoya efsane bir like istiyorum. Ki bunu alacağım. Şu anlık indirimden paketimizi alalım. Video kaç dakika oldu? Uzamasın diye uğraşıyorum ben. 16 dakika. Hiç sıkıntı değil. Güzel. 20 dakika civarı. UCL artık UCL bitti. Buradan bir şey yapmayalım. Şu donduran futbolda ben şunu 500 FIFA points vererek alıyorum arkadaşlar. Evet, bakalım 2 verdi. 129 verdi. 19 verdi. 200 de baston şekeri verdi. Güzel. Hemen bir girelim bakalım ne aşabiliyoruz, ne yapabiliyoruz. Donmuş etli yerden bunu aşalım. Seçkinde de ikon puanı 50 olunca aşabiliyormuşuz. Bunda da 15 olunca aşabiliyormuşuz. Yani 1000 antrenman XP'sine keşke vermeseydik bunu. Saçma oldu o yani. Bu zaten alamadık. Baston şekeri yolunda da ben herhalde tahmin ediyorum ki bence burada şu 84 üstü oyuncu şeyini alabilirim. Kardan adam puanı olayı da ne bilmiyorum açıkçası. Buradan mı bir şey yapılıyor? Yok, kar tanesi buradan olmuyor.
Peki biz şöyle gidelim mesela. Ha, oyuna diyorsunuz. Yıldızlı Gece'den böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Son dakika bir efsane bir şey yaptık. Sizden like istiyorum. İşte hani şey oranımız çok fazla. Yani videoları izleyenle abone sayısı arasında çok fark var. Onu bir kapatalım lütfen. Yani videoyu izliyor atıyorum 1000 kişi, abone olan 300 kişi. Onu bir dengeleyelim. Onun dışında takipte kalmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki etkinlik geldiğinde de daha şu etkinlik biraz ilerlesin. Böyle oyuncu alacağımız zaman falan böyle sizle güzel bir video çekeriz. Ki yakın zamanda büyük ihtimal ikon alacağız gibi duruyor böyle giderse. 300 puanımız var. Buradan da bir 350-400 puana erişsek, yani şu etkinlikten de bir 55 alsak aşağı yukarı 500 puanımız oluyor. Bakalım güzel bir şey gelecektir umarım. Hatta bu etkinlik 30 gün, yani çok uzun bir etkinlik. Yani 30 gün içinde çok fazla şey yapabilirsiniz bence bu etkinlikte. Ki etkinliğinde ucu açık gözüküyor gördüğünüz gibi. Bir şey bir etkinlik, salaş bir etkinlik. O yüzden arkadaşlar fazla like atalım. Daha güzel yani yayınlara daha çok katılım oldukça daha güzel şeyler açacağız. Daha güzel şeyler yapacağız. Onun dışında şu hemen 91'lik Rakitic'in fiyatını sormuşlar. Ona bakalım. Alacağım adam da oydu biliyor musunuz? O çok pahalı işte. 4,5 milyondan aşağı yoktu. Aa, 4.300'e bak. 4.300'e nasıl yapabiliriz biz? Kante'yi koysak Kante para etmiyor. Gündoğan'ı mı koysak? Şöyle yapsak Gündoğan Rakitic böyle uyuyor. Aslında yani Gündoğan'ı satmak çok mantıksız ama inanılmaz mantıksız olur. Kante'yi 1 milyona falan satsak 3600. Buradan peki bir iki kademe arttırsak mesela bir tane böyle artacak, bir tane öyle, bir tane de 150 versek yani iki, yani ama ne 220 bine erişebiliyoruz.
Yani arkadaşlar genel durum böyle. Bu Rakitic'in ben fiyatının inmesini bekliyorum. Çünkü çok pahalı şu anda. Yani hatta ben dün akşam bu işe giriştim. İşte Trippier'le bağlansın diye Trippier aldım sağ beke. Çok pahalıydı yani 5,5 milyon 5.300 civarıydı. Fakat şu an 4.300 4.400 civarına vardır mutlaka. Bu Kante'de artık başımızın belası mı oldu diyelim. Ne yapalım? Bekleyelim yani 1 milyon falan. Ben bu adamı 2 milyon aldım çünkü. Çok kötü battık biz bu adamla ama 3.600 işte 500 bin lira falan lazım. Evet arkadaşlar, video daha fazla uzamasın. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Hepinize iyi günler diliyorum.